Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökçe, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar arkamda görmüş olduğunuz gibi konuşan köpek adası var. Ve Tombiş, Gürol ve ben bu adayı büyüteceğiz arkadaşlar. Ama videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Hadi hemen abone olun arkadaşlar. Hadi o zaman videoya başlayalım. Hadi bakalım Gürol, Tombiş. Aa, Tombiş nerede? Aşağı mı düştü yine ya? Hadi o zaman.
<chuckles> Onu aşağıya attım.
Ya niye atıyorsun ya?
O ne oğlum ya? Valla bak ben sinirlendim beni. Yeter ya artık hoca atmayın ya beni aşağıya.
Tamam be Tombiş, sinirlenme.
Ya tamam tamam atma şunu. Hadi o zaman adamımızı çok kocaman büyütelim, tamam mı?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün konuşan Talking Ben adasındayız arkadaşlar. Yani konuşan köpek adasındayız. Ve şimdi arkadaşlar adamızı büyüteceğiz. Hadi bakalım Gökçe.
Hadi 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 o zaman.
Şunları iyice kasalım, şöyle bir iyice bir kasalım kasalım kasalım.
Hadi bakalım şöyle kazalım kazalım. Vallahi çok güzel olacak adamımız.
Tombiş sen ne yapıyorsun?
O ne oğlum ya? İşte yol yapıyorum ya işte. Köyleyin onu yol yapıyorum. Oğlum hadi bakalım ya şöyle yapalım yol yapalım.
Yap yap Tombiş, hadi bakalım şöyle. Hızlıca büyütelim arkadaşlar adamımızı. Adamımızı büyütmemiz lazım.
Oo, ben de bayağı bir oldu Gökçe. Ben bir çimen alıp geliyorum. Tombiş.
Tamam koş sen çimen al gel bakalım.
Çık şuradan Tombiş ya.
Ben de şuradan biraz daha alayım.
O ne oğlum ya? Niye attın ya beni aşağıya?
Şöyle. Ya yapmayın ya, birbirinizi aşağı atmayın ya, Allah Allah ya.
Pardon Tombiş ya, elimdeydi.
Şöyle hadi bakalım hadi bakalım alalım şöyle. Ya Tombiş sen benim kazdıklarımı mı alıyorsun? Benimki bir türlü yükselmiyor.
Ya almam ya.
Aa.
Bir şey yapmıyorum ya. Bir şey yapmıyorum ya.
İyi tamam tamam hadi o zaman şöyle ben de çimen alayım.
Ben şimdi adayı büyüteceğim bakın.
Ya, Tombiş çekil şuradan.
Bir sürü çimen aldım.
Allah Allah ya, bekle bakalım, Tombiş'in sırasını aldım ben. Ya Tombiş vurma. Vurma Tombiş vurma. Hadi bakalım şöyle çimeni aldığımıza göre arkadaşlar artık adamımızı büyütebiliriz.
Sen bana ver Tombiş, ben büyütürüm.
Çok güzel olacak adamımız.
Ver Tombiş, sen git şey kaz.
Şöyle bakalım arkadaşlar.
O ne ya? Bana ver ya. Bana ver ya. Bana ver.
Ya durun ya, kavga etmeyin Allah Allah ya.
Ya Tombiş ne atıyorsun aşağıya?
Birbirinizi aşağı atıp durmayın artık.
Al Tombiş.
Şöyle. Aa olamaz, aşağı düştüm ya. Of olamaz. Ya şöyle bakalım yeniden doğayım arkadaşlar. Evet hadi bakalım, çok büyük olsun adamımız, çok büyük olsun, kocaman olsun istiyorum ben.
Tombiş büyütüyor. Ben de böyle biraz daha kasayım.
Tamam hadi bakalım. Tamam hadi sen bayağı bir al bakalım. Ben de şuradan şöyle bayağı bir yapayım şöyle. Al bakalım sen. Şöyle ben de arkadaşlar şuralara hızlıca koyayım arkadaşlar. Şöyle şuraya koyayım, şuraya koyayım. Bir de şuraya.
Ne alayım, çimen mi alayım?
Ne ama ne kime işimize ya görüyor musun?
Şimdiden kocaman büyüyor.
Tamam dur zaman ben çimen alayım böyle.
Hadi bakalım çimen al bakalım. Benim de çimene ihtiyacım var. Gürol benim için de alabilir misin? Şöyle şuraya da koyayım.
Al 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 al. Sana verdim çimen, şöyle al bakalım.
Bakayım. Ha teşekkür ederim. Şöyle. Tamamdır bakalım. Ben şimdi bununla kocaman yapacağım adayı. Şöyle şuraya da koyalım arkadaşlar. Şöyle şuraya da koyalım. Şuraya da şöyle. Şöyle. Ay bayağı büyüdü.
Odamız bayağı büyüdü.
Baksana şuna. Şurayı da tekrardan yapayım ben. Şurayı da bayağı bir büyütmem lazım. Şöyle. Bu kadar yetmez. Daha ev yapacağız. Tarla yapacağız. Daha çok işimiz var. Şöyle şuraya da koyalım.
Aynen öyle.
Ya ama ben adanın adına hala karar veremedim. Arkadaşlar yorumlara yapın. Yazın sizce adanın adı ne olmalı arkadaşlar? Ne olsun acaba ya?
Adanın adı Şişko Tombiş Adası olsun.
O ne?
Ya Allah Allah ya.
Sen şimdi şişko. Sen şimdi. Ben şişko değilim bir kere.
Evet Tombiş'im şişko değil.
Sen şişko şişko Tombiş şişko Tombiş.
Ya kavga etmeyin Allah aşkına lütfen. Aa beni niye itiyorsunuz? Ya beni itme Tombiş.
Aa!
<gasps> Tombiş sana inanmıyorum. Ben seni korumuştum. Şimdi seni mahvedeceğim.
Aa, valla attım da Nasıl iyi oldu vallahi.
Ha, iyi mi oldu?
<laughs>
Gel bakalım, ben de şimdi seni atayım şöyle. Ya niye düşmüyorsun sen?
Ya vurma vurma.
Allah Allah ya. Şöyle. Neyse şuraya da gidelim. Ya vurma artık Tombiş bana. Şöyle. Hadi bakalım, kazın kazın. Ben de şöyle şuraya gideceğim. Ya Gürol çekil sıramdan.
Aa!
<laughs> Evet öyle Gürol'u da attım. Arkadaşlar çok komik düşmedi mi? Şöyle. Şimdi şuraya da gidelim arkadaşlar. Adayı hala büyütmem lazım. Bence hala yeterince büyük değil arkadaşlar. Şöyle şimdi şuraya da koyayım.
Ben ne alayım?
Şuraya da koyayım.
Ben bu sefer tahta alacağım. Adamıza ev yapacağım.
Olur tamam, sen tahta al, adayı ev yap, tamam mı? Ben de ne yapacağım biliyor musun? Tarla yapacağım, tarla. Çok güzel olacak. Ada hala yeterince büyük değil ama ya benim biraz daha çimen almam lazım. Şöyle ben çimen alayım.
Bana çimen versene.
Şöyle tam bir şey önce atalım aşağı.
Ya oğlum neden ya?
<laughs> Tamam tamam. Bu sondu şöyle. Ay Tombiş'im benden çok kötü intikam alacak kesin. Aa yapma. Tombiş çekil. Tombiş çekil.
Al bakayım ya. Al bakayım ya şunu.
Ya Tombiş çekil çekil.
Al bakayım ya şunu.
Al sana al, sana al.
Al şunu şunu.
Asla düşmeyeceğim.
Şunu al ya.
Ah ben de seni atacağım Gökçe.
Sen al be, sen al.
Al Gökçe, seni aşağı atacağız.
Aa, olamaz olamaz ya, olamaz.
Seni aşağı atacağız.
Atmayın atmayın atmayın.
Seni aşağı atacağız. Seni aşağı atacağız. Seni aşağı atacağız.
Düşmeyeceğim ki, düşmeyeceğim ki.
Hak ettin, hak ettin, hak ettin, hak ettin, hak ettin.
Hayır hayır, sen hak ettin. Hayır atmayın atmayın lütfen.
Aa, hayır, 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 hayır.
Al, al sen düş o zaman. Sen düş, sen düş, sen düş, sen düş.
Tombiş vur şuna, vur Tombiş.
Aa hayır hayır ya, olamaz ya.
<laughs>
Ya siz 2'ye 1 yapıyorsunuz. Hileciler, hilebazsınız siz, tamam mı?
Ya hileci değiliz biz.
Evet hilebaz, hilebazsınız siz.
Sensin hileci.
Hileciler şöyle. Şuraya da koyayım arkadaşlar. Şimdi ben bunlardan çok kötü bir intikam alacağım. Onları nasıl aşağı atacağım? Bakın görün arkadaşlar. Şöyle şuraya da koyalım, şuraya da koyalım. Evet tamam. Adamız sence yeterince büyük oldu mu?
Hayır, dur Tombiş. Aşağı düştü senin yüzünden atsam.
<laughs>
Oh ne oldu vallahi he.
Ya Tombiş ya.
Ya tamam tamam, tartışmayın Allah aşkına. Şöyle şuraya da koyalım.
Al adayı büyüt köle.
Şöyle. Ya Gürol düzgün konuş Tombiş'imle. Şöyle.
Al sen de aşağı düş.
Aa olamaz. Ya Tombiş ya ne yaptın Gürol, var ya seni şimdi çok pis yapacağım ben. Sen gör bakalım.
<laughs> Ben de şimdi adayı büyütüyorum Tombiş.
Şöyle topak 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 topak.
Aa dur, ne yapıyorsun?
Ya topaksın sen, tamam mı? Topak attın beni aşağı. Topak topak. Şöyle şuraya da koyalım.
Sensin be.
Topaksın sen. Topak Gürol. Evet kocaman oldu. Artık bence ben tarlayı yapmaya başlamalıyım. Ne dersiniz arkadaşlar? Şöyle bir kat daha yapayım. Sonra hemen şey yapacağım arkadaşlar. Tarla yapacağım. Çok güzel bir tarla yapacağım.
Bence de öyle, bir kat daha yap yani.
Bir kat daha değil mi? Bir kat daha lazım. Şöyle şuraya koyalım.
Aynen, bir kat daha lazım arkadaşlar.
<laughs> Sen benimle dalga mı geçiyorsun Gürol? Allah Allah ya.
Hayır, <laughs> dalga geçmiyorum.
Şöyle şuraya da koyayım şöyle. Evet. Şuraya da koyayım şöyle.
Nani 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 nani. Bak ne güzel de büyüttüm görüyorsunuz mu?
Evet görüyoruz. Bayağı bir büyüttün Tombiş'im benim. Şöyle artık ben tarla yapmaya başlayacağım, tamam mı? Şöyle şimdi tarla için almamız gerekenler arkadaşlar. Öncelikle çimenimiz var. Şimdi tohum alacağım ilk başta. Ondan sonra bir tane şöyle tohumu aldım. Aa tohumu neden alamadım? Köylü versene tohumu. Ha şöyle biraz da su alacağım arkadaşlar. Ondan sonra başka ne gerekiyor Gürol tarla için?
Ne gerekiyor başka?
Bir de çapa gerekiyor. Çapa alman gerekiyor.
Çapa, tamam, bir de çapa alacağım şöyle arkadaşlar. Şöyle. Aa, yerim kalmamış galiba. Gürol sen alsana bana çapa, ben alamadım. Şöyle şurayı da koyayım.
Tamam alırım.
Şöyle bakalım. Şimdi çok güzel. Aa, benim çimenim de çok az. Neyse olsun. Şöyle şimdi şuraya, şöyle şuraya da şöyle. Bitti ya, benim çimen almam gerekiyordu. Şuraya da koyayım şöyle arkadaşlar. Bir de şöyle şuraya koyayım, şuraya koyacağım. Aa, olamaz, çimenim çok az kaldı. Ha, Tombiş bana yardım ediyor.
Bakın benim adama bakın.
Teşekkürler Tombiş. Oo, vay canına, çok güzel olmuş.
Hadi bakayım ne söyleyeyim ya ben. Hadi bakalım gör seni git bir tane yaparsın oğlum ya hiçbir şey yaramıyor zaten.
Evet, sen de çapa al bakalım. Şöyle ben de su koyacağım.
Tamam be, tamam yapacağım.
Su koyacağım şöyle. Benim de yeterince şey, dur Gürol'un aldıklarından çalayım arkadaşlar şöyle. Şöyle kenarlara saçılanlardan aldım ki, aldım ki çoktan.
Ya çalma.
Aa, atma beni aşağı. Şöyle şuraya da koyayım şöyle.
Bir tane çapa aldım ben.
Evet arkadaşlar. Tamam, çapa al.
Bir de su alıyorum.
Çimen de al.
Bir de su alıyorum.
Aa, olamaz. Orayı kim kırdı? Aşağı düştüm sizin yüzünüzden ya. Olamaz. Şöyle şunları da alayım bakalım.
Aa, şimdi gidip bir de havuç alacağım. Bir sürü havuç.
Avuç mu aldın? Ben de zaten tohum aldım, tamam mı? Su aldın mı sen?
Ya ben de var zaten ya ben avuç var la ben de avuç var zaten.
Tamam, ben de su almaya gideyim o zaman. Şöyle sen bir çekil bakalım şuradan.
Aa, vurma.
Aa, olamaz, tamam. Şöyle şuraya da koyayım arkadaşlar. Bir tane daha su almam. <gasps> Ya ne yaptın Gürol ya? Hileci Gürol ya. Bir anda niye atıyorsun beni?
Ben vurmadım.
Allah Allah, sen attın.
Ben vurdum. Ya ben vurdum ben vurdum ya ben vurdum.
Ya Tombiş niye öyle yapıyorsun Tombiş? Allah Allah ya. Allah seni ne yapmasın Tombiş? Sen bana çapa getirdin mi Gürol? Getirsene çapamı.
Al al, çapa getirdim sana, al.
Tamam, getir şöyle bakalım çapamı. Evet, şimdi çapayla arkadaşlar şuraları şöyle yapacağım. Şimdi şurayı da şöyle yapalım. Evet, artık tohumları dikebiliriz şöyle. Sen ne ekiyorsun bakalım Tombiş'im benim? Şöyle şuraları da yaptım.
Ne ekersen onu biçersin.
Ya of ya, Allah Allah ya.
Tombiş.
Sen nereden öğreniyorsun bu lafları? Şöyle şuraya da koyalım. Aa, ama tarlamız yeterince sizce büyük mü? Bence yeterince büyük olmadı gibi geldi.
Bizim tarlamız büyük değil. Biraz daha büyütmemiz lazım. Ben evin içine yapacağım.
Evet, bence de. Tamam, sen evin içini yap. Ben de ne yapayım biliyor musun? Çekil şuradan. Ha.
Ya vurma.
<laughs> Ben de şuradan şöyle ne alayım? Çimen alayım, tamam mı? Çimen aldıktan sonra gerisi yeter.
Ya sen git çimen al.
Şöyle aynen. Aa, atma beni olur mu? Ha, şöyle ben kaçayım. Ya ben atmadım ki bu sefer.
Aa!
Bu sefer ben atmadım. Oo, sen yeterince almışsın Tombiş.
Yeter artık ha.
Şöyle şurayı da aldım bakalım. Evet, tamamdır. Şimdi sen buraları kazmışsın. Evet, şöyle bakalım. Şimdi ben bir de su alayım. Su almam lazım benim şöyle. Suyum boşaldı köylü. Bana bir tane su verir misin? Ha, şöyle aldım bakalım. Şimdi şuraları güzelce su yapalım.
Bak çalışma masasına koydum. İçi çok güzel yapıyorum ben.
Bakayım ben evin içine yeterince güzel oldu mu? Bakayım şöyle.
Aa ya vurma Tombiş.
Aa evet olmuş. Çok güzel olmuş Gürol. Ellerine sağlık. Evet, tohumları da yaptık bakalım.
Evet, o zaman şimdi de başlayalım şöyle. Bence yeterince güzel oldu vallahi. Çok güzel oldu hatta. Ben bir kat daha mı büyütsem diyorum ya. Yeter ama değil mi?
Beni evin içi çok güzel oldu Gökçe. Bak evin içine nasıl olmuş sence?
Bakayım ben şöyle evin içine.
Şimdi televizyon da alacağım.
Aa, çok güzel olmuş. Baksana, buraya tam oturmalık. Arkadaşlar yorumlara yazın, evimiz sizce nasıl olmuş? Bence çok güzel olmuş.
Şimdi televizyonda yapacağım hatta. Evin içine televizyon bile koyacağım. Versene Tombiş onu.
Ya ne yapıyorsun Tombiş?
Al bakayım ya Gökçe ben sana verdim. Şöyle ben şey yapacağım.
Ha, Tombiş bahçeye masa yapıyor.
Bahçe masa yapıyorum ne masa yapıyorum bahçe ne yapacağım?
Evet, yap yap bakalım.
İyi bakalım aferin Tombiş.
Çünkü neden biliyor musun?
Bak. Evin içi nasıl olmuş Gökçe?
Bazen dışarıda otururuz.
Gel bak.
Çok güzel oldu ya. Baksana, televizyonumuz var, yatağımız var, koltuğumuz var, fırınımız da var. Vallahi ben çok beğendim.
Tombiş sen ne yapıyorsun buraya?
Oğlum işte bahçeye oturmalık alan yapıyorum ya görmüyor musun?
Ya çok güzel değil mi?
Vay çok güzel olmuş.
Bayağı güzel olmuş. Burada tarlamız da var. Buradan çıkan yemekleri burada yeriz. Nasıl olur? Çok güzel olur değil mi?
Aynen öyle. Evimizde fırınımızda pişirebiliriz onları.
Evet, fırında pişirebiliriz. Şöyle başka ben. Aa ya neden aşağı attın beni ya Gürol? Ya Gürol şimdi sen görürsün.
<laughs>
Şimdi var ya seni çok kötü yapacağım, tamam mı? Sen iyice çok olmaya başladın şöyle.
Hayır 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 yapamazsın.
Neredesin sen bakalım? Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Gel bakalım. Gel bakalım şöyle. Kaçma kaçma. Kaçma, gelsene dedim sana. Gelsene. Ya gidiyorsun hemen ya.
Saklandım saklandım.
Ya nereye saklandın Gürol? Neredesin ya Gürol? Aa, nereye gitti? Aha, buradaymış, buradaymış.
Hayır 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 vurma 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 hayır.
<laughs> Nasıl saklanmış bir de.
Al bakayım ya sen al bakayım ya seni al bakayım ya.
Ya ne yapıyorsun tabii? Git bakalım şöyle. Seni aşağı atarım, görürsün gününü.
Al bakayım ya seni atacağım ya aşağı atacağım ya seni aşağı gel bakayım şöyle.
Aa, ben seni atacağım aşağı. Ben seni atacağım asıl.
Al bakayım şöyle al bakayım şöyle.
Ya aa, sen al, al bakalım sen. Sen aa, beni niye atıyorsunuz?
Al Tombiş al Tombiş al Tombiş al Tombiş.
Ya yine 2'ye 1 yapıyorsunuz.
Tombiş al bakalım.
Bakalım şimdi sizi aşağı atacağım. Şimdi atayım sizi aşağı. Şöyle. Ya yapmayın, yapmayın.
Tombiş at Tombiş at aşağı Tombiş at Gökçe.
Arkadaşlar onlar birbirleriyle şey yapsın. Tamam, Tombiş'i atayım ben.
Al.
Tombiş'i atayım şöyle. Tombiş gel bakalım sen şöyle. Ya şöyle şuraya.
Al bakalım Tombiş.
Şuraya it, şuraya. Ya Tombiş ya git bakalım şöyle.
Ya Tombiş.
Kaçıyor ki, kaçıyor ki.
Beni yakalayamazsınız ki yakalayamazsınız ki beni yakalayamazsınız ya beni yakalayamazsınız da.
Yakalarız, yakalarız. Bir kere yakaladım. Bak gel bakalım şöyle. Aa, olamaz, bana vuruyor Tombiş.
Aa, hayır. Hayır beni attı aşağıya.
Tombiş. Aa, olamaz, beni de atacak, beni de atacak.
Sen de aşağıya. Sen de al bakayım şöyle.
Hayır. Sen de düş, sen de düş hadi bakalım.
Al bakayım Gökçe.
Al sen al, sen al bakalım şöyle.
Al bakayım şöyle al bakayım.
Al bakalım, al bakalım. Ha, Tombiş'i tarlanın içine attım. Tarlanın içine attım.
<chuckles>
Ha, şöyle. Sırada seni atayım mı o zaman? Gürol. Atayım mı seni?
Hayır beni atma atma.
Atacağım seni, seni atacağım, seni atacağım.
Atamazsın ki atamazsın ki.
Atarım bir kere. Aa, olamaz.
Aha, sen düştün gördün mü?
Ya Tombiş ya ne yaptın sen ya? Allah seni ne yapmasın Tombiş.
Biz Tombiş artık takım olduk değil mi Tombiş?
Ya beni neden
Aa Tombiş.
Ya takımımız değil ya ben seninle şey attım aşağı.
dışladınız?
Oh gördün mü?
Aa, ya Tombiş ya, Tombiş ya.
Yok ulan Tombiş intikam alacağım senden şimdi.
Allah Allah ya.
Gel buraya. Gel buraya Tombiş.
Gel bakalım sen Tombiş şöyle. Gel bakalım şöyle. Aa, yapmayın, yapmayın. Ya tamam, bana bulaşmayın da ne yapıyorsanız yapın.
Al bakayım. Hayır hayır hayır. Aa, tamamdır attık aşağıya.
Aa, Ege seni de attım. Aa, atamadım.
Hayır.
Ya seni de atamadım. Seni de atacağım. Seni de atacağım.
Hayır hayır hayır.
Oo, ben artık...
Adamımızı büyütmemiz lazım.
Ya adamız yeterince büyüdü zaten. Ya bulaşmayın artık bana. Ya bulaşmayın bana. Aa, Tombiş küstün mü?
Tamam tamam. Kimse kimseye vurmasın. Beyaz bayrak.
Tombiş küstün mü?
Beyaz bayrak. Beyaz bayrak.
Tamam, beyaz bayrak. Tamam, bundan sonra beyaz bayrağı açtık.
O ne artık biraz bayrakta Beyaz bayrakta artık bundan sonra kavga etmek yok.
He? Evet, bundan sonra artık kavga etmek yok. Biz adamımız için uğraşalım. Ama ben adamımızı çok beğendim. Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Nasıl olmuş Gürol sence? Bence çok güzel oldu.
Adamımız çok güzel oldu.
Evet, baksana şu hali çok güzel oldu. Burada evimiz var. Burada televizyon da koymuşsunuz. Ya Tomiş niye atıyorsun aşağı? Al sen de düş o zaman. Sen de düş, sen de düş.
<chuckles>
Ya sen de düş Tomiş. Aa, alamaz, Tomiş beni yine atacak. Tomiş beni yine atacak. Olamaz, olamaz, olamaz. Ya Tomiş hani beyaz bayraktı?
Ya beyaz bayrak dedik.
Evet, beyaz bayrak.
Ya tamam ya bayıcık o zaman, tamam bayıcık ya bayıcık bayıcık.
Tomiş ihlal etti.
Kimse kimse vurmasın o zaman artık.
<laughs> Ay hala vuruyorsun Tomiş.
Ya vurmayın vurmayın ya beyaz bayrak.
Allah Allah ya.
Artık kimse kimseye vurmayacak.
Tamam, beyaz bayrak. Artık o zaman kimse kimseye vurmasın. Gürol gel bakalım şuraya. Seninle ben bir şey konuşacağım. Gelsene şöyle.
Ha ne oldu, ne konuşacaksın?
Gel bakalım.
Söyle bakayım.
Tombiş sen de geç şöyle bakalım bir. Geç bakalım şöyle.
Söyle bakayım.
E ne konuşuyorsun ne bizimle sen gel bakayım şöyle ne konuşuyorsun sen?
Ya Tombiş geçsene. Diyorum ki bak şimdi beyaz bayrak yapacağız. Aa, Tombiş de beni attı.
Aa! <laughs>
Ya, olamaz ya. Of ya of. Sürekli beni atıyorsunuz. Tombiş sen var ya çok fenasın ha, ben sana söyleyeyim. Evet ya, şöyle odamız da bayağı güzel oldu baksana. Buralarda bir an önce büyüsün de yiyelim artık. Vallahi çok güzel oldu. Artık adamız yeterince büyüdüğüne göre ben artık dinleneceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Odamız çok güzel oldu arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ama videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Öptüm kocaman, bay bay.